Kış ayının etkisi var mı bunda bilmiyorum ama biz burayı çok zor hallederiz. Bir de ateş edildi de bu ne kalabalık böyle, siz şaka mısınız? Ya bu ne böyle, bir göç falan mı var şu an? Hepiniz bir yerlere gidiyorsunuz. Hadi be oğlum, atlarsın be. Hadi. İlaç milaç hiçbir şeyler ya. Resmen ölümden döndük ya. Şu kapı şu an bizim tek umudumuz. Açılırsa bir ihtimal, açılmazsa ama bilmiyorum. Selam millet. Project Zomboid'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son midemiz bulanmıştı. Bu sıkıntılı bir durum. Hasta olursak gidici olabiliriz. Şimdi amacımız neydi? Amacımız aşağıdaki benzinliğe doğru gidip oradan bir araba çözmekti. Bu evin üst katlarına falan baktım mı hiç hatırlamıyorum. Demek ki bakmışız. Buradaki dans dergisini okuduğumuza göre. Yine de şöyle hızlıca bir göz gezdirelim. Evet, buralara bakmışız. Çıkalım bu evden. Yavaş yavaş aşağı benzinliğe doğru gidelim. Şuraya bir işaretimizi de atalım. Derken şuralar bir buglanmış galiba. Niye öyle olmuş? Onları silebiliyor muyum? Evet. Bunları bir silip tekrar atalım. Başka bug'lı bir yer yok galiba. Buranın çıkışı nerede? Burada bir katliam yapmışız biz. Buralarda bir yargı dağıtmışız. Tam da kışın ortasındayız galiba. Her taraf kar olmuş. Her taraf bembeyaz. Yani soğuğu iliklerime kadar hissediyorum şu an. O da hissediyormuş galiba. Şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz değil mi? Doğru gittiğimiz yer. Aynen. Ana yola çıkacağız. Oradan aşağı yardıracağız. Yavaş yavaş, sessiz sessiz derken derken yine bizi gördüler.
Siz nereye geliyorsunuz oradan öyle? Hiç gelmeyin bu taraflara. Bu taraflarda bir şeyler yok. Şu itfaiyeci pantolonunu giyelim. Güzel savunması var. Onun dışında başka da bir şey yok burada. Onlar hocama vursunlar. Biz şöyle kendimizi göstermeden tın tın gidelim. Aşağıda da birileri var. Anlaşılan mecbur savaşacağız. Çıkarttığım pantolonu yere atmadı herhalde. Ondan dolayı bir çok ağırlığımız oldu. Onu bir at. Bu biraz sıkıntı. Durumumuz şu an kötü olduğu için karakter yavaş vuruyor. Kış ayının etkisi var mı bunda bilmiyorum ama biz burayı çok zor hallederiz. Hayır hayır hayır. Kaç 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 kaç. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Uza. Uza buradan. Dışarısı da buz gibi. Üstüne bir de midemiz bulanıyor. İyice hastalık kapacağız biz. Şu ağaçların içinde ormanlıkta bir atlatalım şunları. Derken yine hiç şaşırtmadılar. Bir şey diyeyim mi? Mümkün değil. Yok. Yok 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 yok. Bir de alarm mı öttü bu evde cidden? Sen dalga mı geçiyorsun benimle ya? Umarım aşağı taraftan karşımıza zombi çıkmaz. Üzerimden bir şey atayım diyeceğim ama şu metal çubuğu at. Ona artık ihtiyacımız yok. Hadi biraz çabuk. Tamam. Geliyorlar üstümüze. Oy oy. Çok kalabalıklar ya. Şöyle aradan geçeceğiz. Şuradaki evde doçlamaya çalışacağız. Aşırı kalabalıklar. Kapısı mı kilitli? Çok iyi. Penceresi falan yok mu buradaki evin? Neyse burayı salalım artık, aşağıdakine gidelim. Herhalde takip etmezler oradan bu kadar yolu. Şurada yine bir arkadaşlar geliyor. Bak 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 bak. Sen de gel, sen de gel. Çok iyi, mükemmel. Aa, yanımdan geçti gittiler. Artık ne kadar berbat bir durumdaysak onlar bile bize tepki vermiyor. Kendimizi bir evin içine atabilirsek iyi olur. Aşağısı çok kalabalık. Şunu indirip devam edeceğiz. Oradakiler gelmediği sürece sıkıntı yok derken ilacı olan zombiden mi buldum ben? Gerçekten ilaç var. Al bunu. Hayır hayır hayır. Isırmak yok. Isırmaya karşıyız. Şu ilacı olan zombilerin sayısını da bir bayağı bir azaltayım ben bir daha. Şu an zaten çok çok aşırı nadirdi ama şansımıza iki ilacımız oldu. Çok da hani işin cılkı çıksın istemiyorum da bunlar biraz fazla kalabalık. Bunlar bayağı bir fazla kalabalık.
Ormanın içine girelim yine. Buralarda amma çok zombi varmış. Bu ne ya? Her yerde sürü var. Bir de ateş edildi de bu ne kalabalık böyle? Siz şaka mısınız? Bu ne? Kaç kaç. Oo, hepsi toplandı arkamızdan da bizi kovalıyorlar. Kenardan kaçarsam ben. Oha. Oha, bu nedir ya? Yardıracağız burada. Bir de alarm çalıyor bir yerde. Siz nereden geldiniz bu kadar? Bu ne? Adım attığım her yerde zombi var. Karakteri azıcık daha bu şekilde yorarsam durumlar çok sıkıntı. Şu evin içine bir girmeyi deneyelim. Ha, şuradakine de girebilirim. Da her yerden çıkıyorlar, o bir tık kötü. Şuradan büyük ihtimal zıplayamaz şu an bu debufflarla. Kapısı açılıyor mu buranın? Açıldı, tamam. Da penceresi kırık. Şu dolabına bir bakalım. Burası sıkıntı. Şunu al gidelim. Uzayalım buradan. Pencerede de mi var? Şuradaki. Buradanın penceresi yok. Şuradan atlayacağız gideceğiz. Ya bu ne böyle, bir göç falan mı var şu an? Hepiniz bir yerlere gidiyorsunuz. Oo, buranın hiç penceresi yok mu kaçabileceğim? Şurada vardır ya. Heh, tamam. Burada da yok. Şu pencereyi açıp kaçacağız o zaman. Atla kaç. Onlar bura dursun öyle. Ama bu zombi sayısı cidden çok fazla. Bizi bu şekilde çok zor.
Ya bir güvenli alan bulsam azıcık rahat edeceğim de çıkmadıkları yer yok ki. Ne burası zombilerin en yoğun olduğu alan falan mı bu şehirde anlamadım. Şuna bak. Oha. Ya nereye gitsek zombi var. Sen bir tüttür bu arada. Of of. Durumlar vahim. Şuradan atlamayı deneyeceğiz. Tek kaçış yolumuz şu an orası. Bu araba mümkün değil çalışmıyordur. Arkamızdan hala geliyorlar. Hala geliyorlar. Umarım atlayabilir buradan. Ama böyle biraz mesafe açayım bir daha deneyeceğim de. Hadi be oğlum atlarsın be. Hadi. Yok. Mümkün değil. Koş koş. Aa koşmuyor. Koşmuyor. Ayvayı yedik. Aşırı güç harcama diyor. Ağırlık falan at bir şeyler ya. Ağır hiçbir şey yok ki üstümüzde. Karakter çok yoruldu. Kapı umarım açılıyordur. Oh. Şu zombiyi öldüremem ki ben. Şu kapıdan kaçacağız. Tamam eğil. Kapıyı kapat ha. Tamam kapatmışız. Şu an kurtulduk kurtulamadık. Eğer hala takip ederlerse bu dünyaya gözlerimizi yumarız. Oo, şuradan yine bir üç kişi geliyor. Yerde acil dinlenmemiz gerekiyor. Bak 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 oradan da geliyorlar. Of. Yine aşağı tarafa in, şu pencereden atlayalım. Hadi açıl. Hadi be. Yok açılmayacak. Isırma, ısırma, koşamıyorum ki ben. Hayır. Hayır, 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 hayır. Kaç buradan, kaç buradan, kaç buradan. Hayır, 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 hayır. Çok hızlılar.
Of, şu ağrı kesici önce bir şey yap bandajla. Biz öldük ya. Yok. Şunu da bir bandajla. Tamam. Başka sargılanacak bir yerimiz yok. Çantayı mı bıraksam? Şu ilaçları al çantadan. At çantayı sırtından at ya. En azından ağırlık azalsın. Of of. İlaç milaç hiçbir şeyler ya. Karşımızdan geldiler mi bittik zaten. Gelme gelme hiç gelme hiç gelme. Heh. Ben geçeyim şuradan. Tamam. Sıkıntı yok. Şu zombi eksi bir ampullerinden bir tanesini de içeceğim ya. Belki bir işe yarar, bir şey yapar. Ama mide bulantımı götürdü. Ben enfeksiyon kapmışım, ondan midem bulanıyormuş. Daha hala koşamıyoruz. Bir ağrı kesici daha iç. Bu ne? Yorgun. Bizde onu giderici bir şeyler vardı da çantadaydı ya. Of, çok kötü çok. Çok mu yorgun? Ben nasıl nereye kaçayım ki? Şu okulun içinde bir atlatmayı deneyelim bir de. Resmen ölümden döndük ya. Şu kapı şu an bizim tek umudumuz. Açılırsa bir ihtimal, açılmazsa ama bilmiyorum. Evet açıldı ama içeride de bizi karşıladılar. Isırılmadan şöyle gidersek. Tamam. Görmedin sen beni değil mi? Gördün mü? İyi de bu kadar zombinin arasında ben nereye kaçayım? Gittiğim her yerden yirmi tane zombi çıkıyor. Karakter bayılacak. Aşırı yorgun. Şuradan deneyeceğiz bir de. Umarım o kapı açıktır. Of. Tamam. Şu arka kapısından çıkalım artık, zombi çıkmasın karşıma. Görmediniz beni. Ben gidiyorum. Şu bandajları yenilemem lazım. Üzerimde var mı başka temiz bandaj? Yok. Mecbur böyle duracak.
Hayır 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 hayır. İndirmeye çalışayım da. Çok zor. Isırma, bir de kafamı ısırıyor. Git. O kafayı bandajlamam gerekiyor acil. Öldüremiyorum ki. Öldüremiyorum, yok. Sağlık durumu ne halde? Gebermek üzereyiz. Yırt bir şeyleri yırt. Kot kıyafeti yırt ya. Yırtamıyorum. Bunu yırt. Yırt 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 yırt. Yırt abi yırt. Durmam mı gerekiyor? Biz bu sefer öldük. Öldük bu sefer. Mümkün değil. Mümkün değil. Çorabımı yırt. Şurada dur da yırt. Yapacak bir şey yok. Tamam, bandaj, hemen bandaj, hemen bandaj. Yani oluru bu şu an. Biz ne ara bu hale düştük ya. Ama yeter, ama yeter. Her yerden ellişer ellişer gelmezsiniz. Şu ağaçların içine dalacağız yine. Ha baksana nasıl kovalıyorlar. Şu yukarıdaki evde bir atlatmayı deneyelim ya. Şu an şunlardan kapacağım enfeksiyon o kadar derdim değil. Bir nefes alabilirsem, hayatta kalabilirsem devamı gelir de. Benzinliğe gelmişiz bu arada, geldik de. Cesedimiz vardı yani. Şurada arka kapısı falan vardır umarım. Tuvaleti var. Kendimizi tuvalete kapatacağız. Belki duymazlar. Işığı da kapat. Artık ölürsek burada öleceğiz. Ben şunlardan bir çarşaf falan yapayım kendime. Çarşaf diyorum ya, bandaj falan yapayım. O sargıları bir temizleyelim şurada. Umarım giderler buradan.
Hemen hemen boyundan çok kan gidiyor. Yemek falan yiyelim, açlıktan ölecek de yemek hiçbir şey yok yanımızda. Yani aklıma hiçbir şey gelmiyor. Yerde anam. Da dinlenme falan yok mu? Acaba gittiler mi ya? Çöpte de bir şey yok. Gitmemişler. Çok iyi. Şuradan geç, şuradan geç. Yok. Yok abi, öldük. Buraya kadarmış. Artık bunun daha şeyi yok. Of. Ama hani yapabileceğim hiçbir şey yok. Yapabileceğim o kadar hiçbir şey yoktu ki. Yani seriye devam etmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Moralim çok bozuldu.